Stüdyomuzda bu bölümde önemli bir isim bizlerle birlikte Mesudiye Eski Belediye Başkanı ve 28. dönemde AK Parti 5. sıra milletvekili adayı olarak sahada yarışan, ciddi manada da gerçekten sıkılmadık el, dokunmadık yürek bırakmadan önemli bir performans sergileyen Sayın İsa Gül bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Sağ olun Nazan Hanım, teşekkür ediyorum. Bizi ekranları başında izleyen tüm Ordulu hemşehrilerime günaydın diyelim, hayırlı sabahlar diyelim. Uzun bir maratondan çıktık. İnşallah kısa maratona başlamış olduk ayağımızın tozuyla yine. Dediğiniz gibi çok güzel bir seçim kampanyası yaptık. Tabii ki biz görev ve sorumluluğumuzu hamdolsun yerine getirdik. Vatandaş da halkımız da görev ve sorumluluğu yerine getirdi. Hani yine liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan dediği gibi halkımızın kararı başımızın tacı. Çünkü halk ne demişse doğrudur. En güzel kararı verdi burada. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde Cumhur İttifakı olarak meclise çoğunluğu aldık.
Evet.
Bu bir zaferdir. Yine Cumhurbaşkanımız 49.50 ile yarışı önde bitirdi.
Önde bitirdi.
İnşallah ikinci turda 28 Mayıs'ta Allah nasip ederse belki büyük çoğunlukla bu zaferi de taçlandırmış olacağız. Sonuçta dediğimiz gibi halkımız hem bizlere hem muhalefete büyük bir şey verdi, mesaj verdi. Bu mesajı iyi okumamız gerekiyor. Biz en güzel şekilde okuduk bu anlamda. Kendi ilçemizde de siz de malum biliyorsunuz çok ciddi kampanyalara imza attık birlikte.
Evet.
Tüm tabii iktidarımızla, muhalefetimizle, tüm adaylar olarak sonuçta biz halkımıza tüm her şeyimizi anlattık. Yaptıklarımızı, yapacaklarımızı bu anlamda sahadaki durumu, sıkıntılarımızı aslında sahayı gezerken de problemle sorunlarımızı tespit etmiş olduk. Sonuçta biz her şekilde hem yerelde iktidarız hem de genel hükümette iktidarız. Sorunlarımızı da en iyi şekilde ilgili makamlara ulaştırdık. Akabinde de ulaştırmadıklarımızı da bu süreçte tekrar ulaştıracağız. Vatandaşımızın, halkımızın yaşam standartlarını, kaliteli yaşam standartlarını daha da iyi noktaya getirmiş olacağız. Yine Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler olsun, Sayın Valimiz Tuncay Sonel Bey olsun, seçilen milletvekili arkadaşlarımızla birlikte, iktidarla muhalefetiyle birlikte bizler de yine bu sürecin içerisinde olacağız her zaman için. Ordumuzdaki yapılması gereken vatandaşımızın yaşam standardını yükselten tüm çalışmalara bizler de dışarıdan destek vermiş olacağız. Gönüllü siyasetçiler olarak, gönüllü ordulular olarak vermiş olacağız. Buradan Gönlü ve kalbi bizim olmamız noktasında mücadele eden, hatta bize telefonlara cevap vermekte zorlanıyoruz. Emin olun müthiş derecede vatandaşımız, halkımız bizi destekledi. Belki 4. ve 5. sıra milletvekili belki 15, 16, 17 bin oyla kaybolmuş oldu.
Evet.
Yani bu belki aslında Ordu'da alınmayacak bir oy değildi ama vatandaşımız bunu böyle uygun gördü. Ben seçilen gerek Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilimize gerekse muhalefetteki arkadaşlarım da dahil hepsini tebrik ediyorum.
Hı hı.
İnanıyoruz ki hani biz Mesudiye iklimi deniyorduk, Ordu iklimi yapacağız bu anlamda. Bizim AK Partili Millet Sayın Bakanımız, Milli Eğitim Bakanımız, işte arkasında Ufuk Kaynak Bey, Mustafa Hamarat Bey ve diğer muhalefetteki arkadaşlarımızla birlikte bir barış iklimi, huzur iklimi ortaya getirirler.
Hı hı. Hı hı.
Akabinde de orada ordumuz için o güzel gündeme getirmiş olduğumuz projelerimizi bir bir bizlere dışarıdan destek vererek, manevi anlamda destek vererek ordumuzdaki projeleri, halkımızın rahat edeceği projeleri hep birlikte hayata geçirmiş oluruz.
Hı hı.
Bizler de bunun takipçisi olacağız.
Evet.
Meltem Hanım.
Soracağız. Bundan sonra siyasi hayatınıza nasıl devam etmek istediğinizi soracağız. Ama ben şunu sormak istiyorum. Evet, bakıldığında Cumhur İttifakı mecliste çoğunluğu elde etti. Yine yarışı önde götürdü. 20 yıllık bir AK Parti'nin yine Türkiye'de en teveccüh gören parti olduğunu görüyoruz ama oylarında ciddi bir de düşüş var. Hani siz de az önce dediniz, bize de bir mesaj vardı burada. Sizce neden ülke genelindeki tabloyu, Ordu'da evet başarısını korudu belki ama ülke genelinde sizce AK Parti'nin oyları neden düştü?
Şöyle, tabii ki aslında olaya şöyle bakmak gerekiyor. Cumhur İttifakı olarak biz oylarımızı azaltmadık biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
3 aşağı 5 yukarı korumuş olduk. Şimdi 21 yıldır iktidardasınız ve düşünsenize 100 yılın afetiyle karşı karşıya kalmışsınız. Akabinde de ekonomik krize, dünyadaki bir Ukrayna-Rusya krizi var.
Hı hı.
Ekonomik krize karşı karşıya kalmışsınız. Ama 21 yılın sonunda yine insanların umudu haline geleceksiniz. Dünyada böyle bir şey yok, parti yok, böyle bir literatür yok. Yani 21 yıl iktidara kaldığı halde tekrar birinci parti oluyor. Tekrar Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan %50'ye yakın bir oy alıyor şahsi anlamda Cumhurbaşkanımız olarak. Mecliste de Cumhur İttifak olarak çoğunluğu alıyorsunuz. Yani bundan daha büyük başarı olamaz. Bunu asla ve kata ben başarısız olarak görmüyorum. Bu ciddi bir başarıdır. Ha burada şu vardır. Türk milletinin vukarına inanan bir insanım ben. Türk milleti öyle bir balans ayarı yapıyor ki ne sizi çok fazla verip şımartıyor ne de çok aşağı hani çalışıyorsunuz ama yani dikkat etmeniz gereken noktalar da var. Bu anlamda bunları iyi analiz edin. Ona göre çalışın, devam edin mesajıdır bu aslında. Yani iktidara dair bir noktaya kadar muhalefeti bir noktaya kadar getiriyor. İktidara da çok fazla vermiyor. Diyor ki ona göre bir uzlaşı anlamında mücadele edin deniyor. Bence Türk milleti en doğru kararı vermiştir. Tabii ki İktidar olarak bizim başarısız olmuş olduğumuz illerimizde sebep ve gerekçeleri ne yapacağız? Teşkilatlarımız, partimiz analiz edecek bunu. İşte Ordu'da biz de analiz edeceğiz. Ben şu anda dedim ya, seçim bitmedi aslında, ikinci tur oldu. Biz hemen anında başladık. Altınordu sahilimize çadırımızı açtık. Halkımızı orada ağırlıyoruz, sohbet ediyoruz. Şimdi bugün işte biraz sonra Gölköy'e çıkacağız. Oradan Gürgentepe'ye çıkacağız. Bu anlamda hattı havzayı bizzat kendimiz hem teşekkür anlamında hem de teşkilatlarımızla oturup eksiğimiz ne, nerelerde yanlış yaptık, nerelerde yapmamız gereken seçimle ilgili ne gerekiyorsa bunları istişare yapacağız. Bu da seçimin güzelliği. Bence en önemli şey, buradan tüm Ordulu ve Türk milletine teşekkür ediyorum tekrar. Kavgasız, gürültüsüz, sakin. Bence dünyada böyle büyük bir katılımlı bir seçim göremezsin. %90 katılım var ve ciddi manada bir kavganın, gürültünün ve büyük bir sıkıntı olmadığı. Belki de bu anlamda biliyorsun dış gözlemciler bile bu olayı takdir etmiş oldu. Bu da artık Türk devletinin, Türkiye Cumhuriyeti'nde seçim sisteminin ve demokrasinin oturmuş olduğunu gösterir yani. Yani burada çünkü halkımız ne derse Sayın Cumhurbaşkanımız da, bu partimiz de vermiş olduğu kararı en güzel şekilde karşıladık. Yani sonuçta bu seçimdir. Muhalefet de kazanabilirdi ki dediğimiz gibi belki 2,5 milyon aşkın bir fark var ama ona rağmen de göğüsleme ihtimalleri vardı. Ama sonuçta millet böyle bir karar verdi. Bu kararı hepimiz Cumhuriyet Halk Partili kardeşlerimizle, İYİ Partili kardeşlerimizle, diğer partili kardeşlerimiz ne yapacağız? Bunu içimize sindireceğiz ve neye bakacağız? Önümüze bakacağız. Yani Türkiye'yi bir adım daha nasıl ileriye götürebiliriz? Dar gelirlimizin cebindeki parayı nasıl daha fazla arttırabiliriz? Ordu'daki örneğin fındık, işte OSB'mizi bir an önce nasıl kurabiliriz? Bunları hemen peşine düşmemiz gerekiyor. İşte bizi izleyen hemşehrilerimiz köyünün yolu ya da mahallesinin yolu neden eksik kaldı? İşte altyapı suyla ilgili sorun varsa bunlar ne zaman çözülecek? Bizler de bunlar Allah nasip ederse dışarıdan takipçisi olacağız. Tabii ki siyaset içerisinde bir kardeşiniz olarak da belki önümüzdeki süreçte siyaseten ya da bürokraside tabii ki görev alacağız Allah nasip kısmet ederse. Böyle bir hükümetimiz, devletimiz ya da bizim bu anlamdaki üstteki büyüklerimiz bu konuda bize bir şey yapılırsa, devletimiz için bir görev tebliğ edilirse biz de ordumuz en iyi şekilde uygun yerlerde makamları temsil ederek aynı şekilde dün siyaseten nasıl hizmet ediyorsak, belediye başkanı olduğumuz dönemki süreçte nasıl hizmet ediyorsak aynı şekilde bulacağımız verilecek görev noktasında da ordumuza en güzel şekilde hizmet edeceğiz Meltem Hanım.
Evet, aslında biraz mesajlar verdiniz, bürokraside olacağım dediniz.
Evet.
Şimdiden bir şey belli mi yoksa?
Yok tabii ki bizim şu andaki tek hedefimiz şu seçime kilitlenmek.
Hı hı.
Cumhurbaşkanımız Allah'ın izniyle çok yüksek bir oyla seçilip Yani önce hükümetin kurulması gerekiyor.
Hı hı.
Arkasından da bizim öyle bir talebimiz yok. Sonuçta bizim için ne uygun görürlerse, hangi noktada ne olmamız gerekiyorsa da sonuçta ben aynı zamanda da devlet memuru biliyorsun, ondan önceki Milli Eğitim Müdürüydük.
Evet.
Baktığımız zaman tabii ki emekli de olmadık bu anlamda. Dediğimiz gibi devletimizin kademelerinde olur ya da siyaseten makamlarda olur. Bize hangi görev ve tebliğ edilirse de, ya bu anlamda da şey yapılabilirse de hazırız. Olmasa da kendi ekmeğimizi kazanacak argümanlarımız da var tabii ki biz.
Peki, biraz erken bir soru ama merak ediyoruz.
Hamdolsun.
İsa Gül ismi gerçekten sevilen, sayılan bir isim bu bölgede. Özellikle işte Gürgentepe, Gölköy, Mesudiye, yani o havzaya çok hakimsiniz ama İstanbul'da da gerçekten bir özgül kütleniz, hani bir ağırlığınız var diyebiliriz.
Evet.
Belki de Mesudiye nüfusunun İstanbul'da çok fazla olmasıyla da ilgili bir durumdur. Önümüzde de aslında yerel seçimler var.
Yerel seçimler. <laughs> Evet.
Çok kısa bir zaman kaldı. Hani daha dün gün sayıyorduk, 2023 sandık yarışı diyorduk. Geride bile bıraktık. Yani ikinci tur olsa bile. Yerel seçimlerde İstanbul'dan aday olmayı düşünüyor musunuz? Mutlaka bunu size özel sohbetlerinizde soruyorlardır ama.
Şimdi <laughs> evet. Şimdi şöyle, ben öncelikle gerçekten bizlere büyük teveccüh gösteren Ordulu hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Belki inanmayacaksınız, bizim havza değil, bizim havzanın dışındaki yerlerde de daha fazla bir rağbet olduğunu gördüm.
Hı hı.
Yani örneğin Korgan'a gidiyorum, vatandaş beni sokakta, o İsa Başkan gelmiş.
Evet.
Kumru'ya gidiyorum, İsa Başkan gelmiş, köyünde, mahallesinde. Yani burada işte Ordu'nun işte Pelitli Yaka işte mahallesine gittiği zaman yine insanlar. Sebebi niye? Ya biz 14-15 yıldır, hatta 20 yıldır siyasetin içerisindeyiz. Vatandaş bizi birebir tanıyor. İşte sizlerin aracıyla sağ olsun TV52'ye ve diğer kanalımıza teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Sosyal medya bizleri ne yapıyor? En iyi şekilde projelerimi anlatmışlar. Bizler tanınmışız bu anlamda. Bir de vatandaş kendisi gibi gördüğüne sarılır. Yani Altınordu'nun caddelerinde en fazla gezen biliyorsun bu süreçte bizdik.
Hı hı. Hı hı.
İşte Fidangör'den tut da cadde sokaklarına kadar. Vatandaş sokakta yakalıyor. Ya işte başkanım işte illa biz seni görmek istiyoruz. Hatta biz yani neden çıkmadın, sana oy verdik diyenlerden kendimizi alıkoyamıyoruz.
Hı hı.
Sonuçta böyle bir teveccüh oldu. Ben hepsine Allah razı olsun. Demek ki hani derler ya, bir hizmet yaptınız ki halkta karşılığınız var. Ha tabii ki bu karşılığı da işte İstanbul'da sadece bırak Mesudiyeleri, tüm ordulu STK'larla bizim bir bağlantımız var.
Hı hı.
Bir ordu da İstanbul'da var bu anlamda. Dediğimiz gibi önümüzde de bir yerel süreç var. Tabii ki bizim kendi ilçemiz Mesudiye'mizle ilgili ciddi kazanımlarımız oldu. Ciddi çalışmalarımız oldu, ciddi projelerimiz oldu. Biz istiyoruz ki o projelerimiz şu andaki ekip tarafından, belediye başkanımız tarafından, meclis tarafından aynı güzellikle devam ettirilsin. Orada hatta üstüne konulsun. Bu bayrak yarışıdır bu anlamda. Sonuçta orada Allah nasip kısmet ederse hani kanı uyuşan Mesudiye'mizi daha iyi noktaya götüren iyi bir ekip olduktan sonra bizim gönlümüzde, kalbimizde orada kalmaz. Ama İstanbul'la ilgili de dediğimiz ya yine AK Parti'mizin, teşkilatımızın Bu konuda çalışmalar olacaktır. Tabii ki ordumuzda bizim öncelikle şeyimiz, çalışma alanımız ama İstanbul'la ilgili de bize bir görev ve sorumluluk noktasında da bir şey düşerse de ona da hiçbir zaman yok demeyiz. Tabii ki bu da hani derler ya kitapçığımızın bir kenarında duruyor yani. Onu da söyleyelim, sizinle paylaşmış olalım.
Evet. Evet, kitapçınızın bir tarafında duruyor dediniz. Güzel bir yarış oldu. Sizin de söylediğiniz, bahsettiğiniz gibi. Sizce yani 3 milletvekilini koruyabildi AK Parti ve çok az bir oyla aslında, hatta 4-5 gidemedi diyebiliriz.
Dördü kay. Evet.
Buradan AK Parti Ordu özelinde, yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a verilen destekle aslında milletvekiline verilen destek arasında da bir fark vardı. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Evet. Ya tabii dediğimiz gibi sonuçta vatandaşımızın Cumhurbaşkanımıza karşı Ordu'da müthiş bir sevgisi var.
Bir virgül araya şöyle girmek istiyorum.
Evet.
Yani demek istediğim şu, aslını sorarsanız, bakıldığında AK Parti ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Karadeniz'de en çok desteği veren illerin başında Ordu geliyor. Liste açıklandığında biraz kırgınlık oldu ya da bazı isimler daha önde olabilirdi. Mesela şunu diyorum, tabii ki belki sizi zorda bırakacak bir soru ama biz de bunu kamuoyundan bu şekilde yorumladığımız için atıyorum. İsa Gül 5'te değildi, 2'de olsaydı, 3'te olsaydı, 4'te olsaydı, ne bileyim işte bazı isimler daha ön planlarda olsaydı kesin AK Parti 5'i de alırdı, 4'ü de alırdı gibi seçim sonrasında hem geneldeki oy hem milletvekilliğindeki oy oranlarına bakıldığında böyle yorumlar var. Siz ne diyorsunuz bu yorumlara?
Tabii ki şöyle, bu kişilerin yorumuna göre değişir. Burada dediğimiz gibi sonuçta Cumhurbaşkanımız ve AK Parti Genel Merkezimiz bir liste, aylarca çalışarak bir liste ortaya koydu. Sonuçta bu baş tacımız. Bize de bulunmuş olduğumuz noktada görev düştü.
Evet.
Bizim görevimiz neydi? Eleştirmek, şu şurada olsaydı ben niye yukarıda olmadım, niye aşağıda olduğumla hiçbir zaman buna girmedik.
Hı hı.
Sonuçta biz bulunduğumuz noktadaki işte 5'teysek çalışıp 5'i götürmemiz gerekiyordu. Çalıştık ama halkımız dedi ki, hani bu anlamda ne dedi? Şu anda şöyle söyleyelim. Sonuçta Cumhur İttifakı noktasında AK Parti'nin, MHP'nin, işte Yeniden Refah'ı, Büyük Birliği topladığınızda aynı rakam buluyorsunuz bu anlamda. Yani çok değişen bir şey yok.
Hı hı.
Hani siz diyorsunuz ya parti işte ona göre azaldı.
Evet.
O hani insan doğasında olan bir şey. Çünkü diğer partiler de ayrı çalıştıkları için ortak adayınız yok. Cumhurbaşkanımız ortak sadece. Öyle olmuş olduğu için tabii ki bu dediğiniz ilk açıklandığındaki belli bir şey oldu, sıkıntı oldu ama biz bunu sahada düzeldiğini gördük bu anlamda. Ama sonuçta bence insanlarımız tercih yaparken de hani ben o zaman söylemiştim ya, tabii ki önce can güvenliği, terörle ilgili çok hassas davrandı. Ve o hassas biliyorsunuz milliyetçi ve muhafazakarlık ön plana çıkıyor bu anlamda. Tabii vatandaş ona göre bir kararını verdi. Dediğimiz gibi bir de süreç kısaydı. Belki hani sahaya biraz daha erken gidilmiş olsaydı belki elimizden geldi gecemizi günümüze kattık ama girilemeyen, gezilemeyen bölge ve sokaklar, caddelerde kaldığını ben biliyorum. Tabii vatandaş aslında Ne ölçüde gezerseniz gezin, vatandaş sizi sosyal medyadan, televizyondan işte oturup dinliyor bu anlamda projelerinizi, işte sıkıntıları çözebileceğinize kanaat getirdiğinde de oyunu kullanmış oluyor. Özellikle bizim Ünye, Fatsa ve Altınordu aynı İstanbul'daki diğer ilçeler gibi olaya bakıyor.
Evet.
Yani partinin genel siyasetine bakıyor bu anlamda. Tabii ki burada şu yapmak gerekiyor. İşte gerek belediye başkanlarımızın bu anlamda kendini yerine çek etmesi gerekiyor. İşte vatandaş A mahallesinde oyu düşmüşse sebeplerinden bir tanesi genel merkezin siyaseti dışında da işte nedir? Belki orada bir yol sorunu vardır. Orada bir su sorunu vardır. Orada ne bileyim yapılmaması gereken bir sıkıntı vardır. Ne yapması gerekiyor? Hemen belediye başkanımızın ya da büyükşehirimizin o noktaya gidip o noktada bir çalışma yapması gerekiyor. Yani bunu yapıldığı takdirde vatandaşın kalbini ve gönlünü almış olur. Tabii ki burada aslında yerel belediyelerimizde çok söz söylememek gerekiyor. Sebebi şu, yani son 2 yılda, 4 yılda, 2 yıl pandemi sürdü. Oradan ekonomik kriz, sonra deprem derken bazı şeyler aslında tamamlanamadı. Şimdi vatandaşımız da o noktada tereddütlü davrandı. Belki eksiklerimizi biraz daha gideriyor olmuş olsaydık ama inşallah biz yine bunun peşindeyiz. Özellikle bizi izleyen vatandaşlarımızın birinci önceliği özellikle kırsalda ve merkezde de olsa yol problemi ve su problemleri var. Bunlarla ilgili inşallah şu andaki seçilen milletvekillerimizle birlikte akabinde Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımızın, işte kaymakamlarımız ve valimizle eşgüdüm içerisinde biz bence acil eylem planlaması yapılarak yapılması gereken yol ve altyapı noktasında inşallah 2023 Türkiye yüzyılında da bildiğiniz ekonomik anlamda ciddi bir canlanma olacak. İnanıyorum ki bizi izleyen tüm hemşehrilerimizin daha konforlu yollardan geçeceğini, sularla ilgili problem olmayacağını önümüzdeki süreçlerde belki 1-2 yıl içerisinde bunların tamamlanacağını biz inanıyoruz. Bize de ne görev düşüyorsa, hani dedik ki örneğin biz kompresör tesisi, bir beton santrali her ilçede olması gerekir.
Evet.
İşte bugün baktığımız zaman Korgan ve Kumru gibi ilçelerimizde müthiş derecede olduğunu ve bütün yol probleminin büyük ölçüde çözülmüş olduğunu biz buradan görüyoruz. O yüzden de yine ben tavsiye ediyorum arkadaşlarımıza, bizler de yardımcı olalım. Her ilçede bir beton santrali ve kompresör tesisi kurulsun. Büyük şehrimizde mazot desteği zaten veriyor. Bu anlamda da bizler de Ankara'da da milletvekillerimiz büyük bir çaba sarf ederek bizlerin de katkısı olursa da bizi dışarıdan destekleyerek hibe kredi, işte çimento desteği, o kompresör beton santrali için proje desteği alındığında inanın önümüzdeki kısa bir zamanda ivedi acil çözülmesi gereken yol problemlerine çözüleceğine ben inanıyorum. İşte yine aynı şekilde doğalgazla ilgili malum biliyorsunuz Sayın Milli Eğitim Bakanımız da açıklama yaptı.
Evet.
Belki onun haricinde birkaç ilçemiz kalmıştı. Onlarla ilgili biz girişimlerimizi yapacağız Allah nasip ederse. Ordu'nun en azından ilçe merkezlerinin büyük bölümünün 2 yıl içerisinde, yani bizim hedefimiz de oydu. 2 yıl içerisinde doğalgaza kavuşarak, çünkü eğer kırsaldaki ilçelerde doğalgaz olmadığı müddetçe sahile göç oluyor.
Yani işte örneğin bugün Gürgentepe'de, bugün Mesudiye'de, işte Gölköy'de doğalgaz olmazsa ilçe merkezinde yaşayan insanlar bu sefer kışını Altınordu'ya geliyor. İşte ne bileyim Fatsa'nın arkasında Aybastı'da, işte Çamaş'ta, Çatalpınar'da, Korgankumlu'da doğalgazı başlatmazsanız oradaki insanlar Fatsa'ya iniyor. İşte Akkuş'ta, İkizce'de bunu başlatmazsanız Çatalpınar'da, Çamaş'ta, Çaybaşı'nda onlar da Ünye'ye iniyor. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Sayın Bakanımızla da görüşerek bu anlamda 2 yıl içerisinde en az ilçe merkezlerinde hatlı sistem olmasa da depolama sistemiyle doğalgazı getirerek ilçelerimizdeki o problemi de çözmemiz gerekiyor.
Evet, İsa Gül Milletvekili gibi de çalışacak bundan sonra.
Evet, Allah nasip ederse aynı şekilde çalışmalarımız devam edecek. Çünkü ordunun buna ihtiyacı var. Benlik değil. Yani bu anlatabildim mi? Biz olarak yani nedir? Allah nasip ederse il başkanlığımızla birlikte, il yönetimimizle birlikte, Büyükşehirimiz yine önümüzde Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey var. Sağ olsun milletvekillerimiz hepsi birbirinden güzel insanlar seçildi. Bizler de onlara manevi destek anlamında destek olacağız ve bunu çünkü neden? Yani seçim inşallah derler ya önümüzde 28 Mayıs'ta da son noktayı koymuş olacak. Bütün yarış belki birbirimize karşı belki kem gözle baktık. Şöyle dedik. İşte bir de belki biraz ufak tefek ağır kelimeler söyledik. Kalbini ve gönlünü kırmış olduğumuz muhalefette de arkadaşlarımız da varsa da şimdiden özür diliyoruz. Belki onlar da belki biz istemeyerek ağır kelimeleri kullandı. Bu bir barış süreci olması gerekir. Yani bir barışın, huzurun sağlanması gerekiyor. Yoksa yani şöyle bakmak, sen işte şuydun, buydun falan demek Türk milletine zaten yakışmayan hareketler. Ama seçim sürecinde bunlar makul karşılanmalı. Yine seçim bittikten sonra kol kola girip aynı sahilde birlikte yürümemiz lazım. Ordumuzun geleceği için, ordumuzun projeleri için birlikte çalışma yapmamız gerekiyor. Ben bu minvaldeyim. Bu noktada da çalışmalarımız hangi ister görevde olalım ister de görevde olmayalım. Ama orduda varız ve ordudayız. Allah nasip kısmet ederse de ordumuz için gece gündüz aynı şekilde hangi görevde olalım ya da olmayalım mücadelemiz devam edecek Meltem Hanım.
Peki, teşekkür ediyoruz efendim. Benim unuttuğum sizin eklemek istediklerinizle toparlamış olalım.
Evet. Ben tabii ki güzel bir seçim kampanyası yürüttük. Sizler de destek verdiniz. Sağ olsun bizi programlara çıkarttınız. Bizler de kendimizi elimizden geldiği kadar vatandaşımız, halkımıza anlatmaya çalıştın. Bizi izleyen hemşehrilerimiz tabii ki üzgün olanlar var. İşte İsa Gül neden gidemedi? İşte ne bileyim daha üst olması gerektiği gibi. Ya bunlar nasip kısmet meselesi. Belki daha yukarıda olsaydınız başka problemler çıkacaktı. Allah-u Teala nasip etmeyecekti. Ama aşağıda olduk ama güzel bir çalışma örneği gösterdik. İnanıyoruz ki biz o vatandaşımızın şu anda kalbinde ve gönlünde vekil olduğumuza biz inanıyoruz.
Evet.
O kalbindeki gönlündeki vekil olarak benim telefonum yine aynı şekilde açık. Biz hangi vatandaşımızın hangi problemi sorunu varsa birebir ilgilenerek ilgililere, gerek milletvekillerimize, gerek hükümetimize, gerek belediyelerimize ulaşarak çözüm makamı olacağız her zaman için. Yeter ki bu sevgi hem vatanımıza ve milletimize karşı bir vebalimiz. Çünkü Milletimiz varsa, vatandaşımız varsa biz varız. Onlar yoksa biz zaten yokuz ama vatandaşımız çok güzel bir karar verdi. Bizi iktidar yaptı tekrar. İnşallah Cumhurbaşkanımızı da belki %55 civarında geçen bir yüksek bir oyla Cumhurbaşkanı seçerek aslında tüm tartışmaları da bitireceğiz. Akabinde de Türkiye yüzyılını başlatmıştık zaten. Yürüyüşümüzü daha hızlı başlatarak problemleri, sorunlarımızı çözeceğiz ve vatandaşımızı, dar gelirimizi rahatlatmış olacağız Meltem Hanım. Buradan en kalbi duygularımla bizi izleyen tüm seçmenlerimize ve tüm ordulara selam ve sevgilerimi iletiyorum. Hayırlı sabahlar diliyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz. Ağızlarınıza sağlık. Sizi seviyoruz Sayın Başkan. Bundan sonraki çalışma hayatınızda her nerede olursanız da olun başarı diliyoruz.
Biz sizi seviyoruz.
Ordu kamuoyu, ordular sizi seviyor zaten.
Biz teşekkür ediyoruz. TV52'ye de ayrıca teşekkür ediyoruz. Siz çalışanlara da inşallah çıkışta bir resim alırsak da seviniriz yani.
Biz teşekkür ederiz. Ay tabii ki.
Evet.